Merhaba, integrasyon teknikleri dersimize trigonometrik integrallerle devam ediyoruz. Trigonometrik integraller karşımıza çeşitli şekillerde çıkabilir. İlk şekil sinüs üzeri m ve kosinüs üzeri n şeklinde. Böyle bir integralle karşılaştığımızda 3 tane ihtimal önümüze çıkıyor. Birincisi sinüsün kuvveti tek, ikincisi kosinüsün kuvveti tek, üçüncüsü ise ikisinde çift olma durumu. Bu üç durumda ne yapacağımızı birlikte şimdi göreceğiz. Eğer m tek ise arkadaşlar, yani m tek ve n çift ise bu durumda yapmanız gereken şey kosinüsün bir tanesini ayırmak. M'nin tek olduğu duruma şu örneği verebiliriz. Sinüs x'in üzeri 5, kosinüs x'in üzeri 4. Böyle bir durumda yapmanız gereken sinüs x'lerden, yani 5 tane olan sinüs x çarpımından bir tanesini yalnız bırakmak. Şu şekilde o da. Sinüs x üzeri 4 çarpı sinüs x çarpı geri kalan kosinüs. Bunu yapmaktaki amacımız sinüsün türevinin kosinüs, kosinüsün türevinde eksi sinüs olduğunu kullanabilmek. Ardından bunu artık sinüsün kuvveti çift olduğuna göre bunu kare olarak yazmamız gerekir. Şu şekilde yani. Sinüs x, yani sin kare x'in karesi çarpı sin x çarpı cos x üzeri 4. Ardından sin kare yerine hatırlarsanız 1 eksi cos kare yazabiliriz. O zaman 1 eksi cos kare x'in karesi çarpı sin x çarpı cos x üzeri 4. Şimdi artık değişken değiştirme yapabiliriz. Eğer kosinüs x'e u dersek eksi sinüs x dx du olur. Bunları yerine koyarsanız artık sadece u'lu, yani bir polinom halinde bir integral elde ederiz. Onu da çok kolay hesaplarız. Gelelim n'nin tek olduğu duruma. Bu sefer gene aynı işlemi yapıyoruz. Bunda m tekken, yani sinüsün kuvveti tekken sinüsten bir tane ayırmıştık. Şimdi kosinüsten bir tane ayıracağız. Bir örnek yazalım. Sinüs x, x'in karesi çarpı cos x'in kübü. Bakın cos'tan bir tane ayırıyorum.
Sin x'in karesi çarpı cos x'in karesi çarpı cos x. Zaten burada cos x'in karesi oldu. Eğer böyle olmasaydı, yani mesela cos x üzeri 4 gibi bir şey çıksaydı bunu gene kare olarak yazacaktım. Ama burada zaten kare olduğu için şuna dokunmuyorum. Direkt bunun yerine 1 eksi sin kare yazıyorum. 1 eksi sin kare x. Artık sin x'e u deriz. Cos x dx du olur. Yerine yazarsanız u kare çarpı 1 eksi u kare çarpı du şeklinde artık yine bir polinom haline gelir ve hesaplaması çok kolay olur. Peki ikisi de çiftse ne yapıyoruz? Burada işler biraz daha karışıyor. Bu durumda yapmamız gereken şey yarım açı formülünü kullanmak olacak. O yüzden yarım açı formüllerini zaten iki tane var. İkisini iyi bilmeniz gerekiyor. Hatta sadece kosinüsünkini bileceksiniz. Yani cos 2x'in açılımını. Örnek verelim. Şu integral mesela sin kare x dx. Bakın burada kosinüslü bir şey yok ama şöyle düşünebilirsiniz. Burada cos üzeri 0 şeklinde. O da 1'dir. Cos üzeri 0 x olsaydı ikisi de çift olacaktı. Böyle durumda dediğim gibi yarım açıyı kullanıyoruz. Yarım açı nasıldı? Sin kare x'in yarım açısı. Sin kare x eşittir 1 bölü 2 1 eksi kosinüs 2x. Eğer sin kare x yerine bunu yazarsanız, yani integral şu hale gelirse 1 bölü 2 ile dışarı çıkartırsınız sabit sayı çarpı 1 eksi kosinüs 2x. Bu da çok basit hesaplaması. Kosinüs 2x'in integrali sinüs 2x bölü 2'dir. Buradan çıkar. Karşımıza çıkabilecek ikinci bir trigonometrik integral çeşidi de tanjantla sekantın çarpımlarının alabileceği durumlar. Gene çok benziyor fark ettiyseniz sinüsle kosinüse. Bir iki ihtimal yazdım. Eğer bu iki ihtimalin dışındaysa onlar için belirli bir yol haritamız yok yani. Farklı yöntemler denemek gerekebilir, kısmi integral gibi. Peki neden bu kadar benziyor sinüsle kosinüse? Çünkü sinüsün türevi kosinüstü. Hatırlarsanız tanjantın türevi de sekant kareydi. Böyle olduğu için yine bir değişken değiştirmeye bizi götürebilecek hareketler yapmamız lazım. Bu eşitliğin yanı sıra bir de tanjantla sekant arasında bir eşitlik var. Bunu bilmiyor olabilirsiniz. Yazayım. Sekant kare x eşittir 1 artı tan kare x.
Yani bunun sayesinde yani sin kare artı cos kare eşittir 1 gibi bir öncekine benzer şeyler elde etmeye çalışacağız. Eğer n çiftse örnek verelim. Böyle bir durumda yapılması gereken şey sekant karelerden bir tanesini ayırmak. Nasıl yani? Tan kare x'e dokunmuyoruz. Sekant kareyi ayırıyoruz bir tane. Burada iki tane sekant kare var. Şöyle sekant kare çarpı sekant kare. Ayırdıktan sonra şu eşitliği kullanarak şunu tekrar yazıyoruz. Yani tan kare x çarpı 1 artı tan kare x çarpı sekant kare x. Tanjantın türevi de sekant kare olduğu için bir değişken değiştirme yapıyoruz. Tanjanta u diyoruz yani. O zaman du eşittir sekant kare x dx. Yazarsanız burada u kare çarpı 1 artı u kare çarpı du. Gene bir polinom şeklinde bir integral elde ettik. Bunu da hesaplaması artık kolay. Geçelim m tek ise ne yapıyoruz? Tanjant üzeri 5 çarpı sekant üzeri 3. Bu durumda yapmamız gereken şey tanjant çarpı sekantı çarpanını aradan çıkarmak. Neden böyle bir şey yapıyoruz? Çünkü sekantın türevi tanjant çarpı sekanttı. Bunun için bir tane tanjant çarpı sekant çarpanını aradan çıkartacağız. Şu şekilde olacak o da. Tanjant üzeri 4 sekant kare. Şimdi tanjant çarpı sekant. Bakın şunu çıkarttık. Şimdi ne yapıyoruz? Tanjant üzeri 4'ü sekant cinsinden yazıyoruz. O da yine şu eşitlik sayesinde olacak. Bu eşitlik sayesinde yani 1'i şu tarafa atsak tan kare x eşittir sekant kare x eksi 1 olur. O zaman tan üzeri 4 de sekant kare x eksi 1'in karesi çarpı şurada bir sekant kare vardı.
Çarpı tan x sec x. O zaman artık değişken değiştirmeye geçebiliriz. Sekant x'e u dersek bunun türevi sekant x çarpı tanjant x'tir. Ne oldu? U kare eksi 1'in karesi çarpı u kare çarpı du. Bu da yine bir polinom halinde. Buradan geçebiliriz cevaba. Şimdi de son trigonometrik integral çeşidimiz olan sinüsle kosinüsün içinin x'ten farklı olması durumu. Yani sin 4x çarpı cos 5x, burada bir örnek yazdım. Bir örnek üzerinden göstereceğim. Yapmamız gereken şey basit ama <laughs> formülleri ezberlemesi zor olabilir. Trigonometrik dönüşüm ya da ters dönüşüm müydü? İkisinden biri, yani çarpmayı toplamaya dönüştüren şey yapacağız. Yapalım. Eşittir 1 bölü 2 sinüs bu ikisinin farkı artı bu ikisinin toplamı dx oldu. Şimdi 1 bölü 2'yi dışarı çıkartabiliriz. Yani sinüs eksi x de eksi sinüs x'e eşittir. Eksi sinüs x'in integrali de kosinüs x'tir. Artı değil, eksi mi? Evet, eksi. Burada değişken değiştirme yaparsak kosinüs 9x bölü 9 buluruz. Artı c. Gördüğünüz gibi eğer böyle bir integralle karşılaşırsanız, yani sin cos, sin sin cos cos, içerisi eğer x değilse yapmanız gereken şey bu dönüşüm formülünü kullanmak.